Aynur Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Metafizik uzmanı <laughs> Aynur Akgün canlı yayınımızda efendim.
Teşekkür ederim.
Şimdi size geçtiğimiz haftalarda bu farklı konularla ilgili sorularım var demiştim.
Evet.
Bir dahakine geldiğimde cevaplayacağım demiştiniz bana.
Doğru. Tamam. Hay hay, hay hay.
Şimdi seyircilerimiz en çok şeyi soruyorlar.
Tabii.
Bu kurşun döktürmek insanın negatif enerjisini alıyor, insanın enerjisini yükseltiyor, var olan kötülüklerden uzaklaştırıyor.
Evet.
Ben sizin fikrinizi merak ediyorum. Kurşun döktürmek gerçekten insandaki negatifi alır mı?
Şimdi bu bilimsel olarak öncelikle davetiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum.
Her zaman. Sizinle keyifle.
Evet, çok güzel oldu yine sizinle bir arada olmak. Şimdi bu bilimsel olarak kurşun dökme radyasyonu önlediği söyleniyor.
Hı hı.
Yani hatta bazı kurşun odaları vesaireler vardır. Dolayısıyla insan kendini iyi hissediyor ise üzerindeki negatif enerjinin kırılmasıyla alakalı psikolojiktir bence. Sıkıntı yok, dinde de bir yasak yok. Hani kurşun döktürmeyin diye ben hiçbir yerde böyle bir kelimeye rastlamadım.
Hı hı.
Ha siz biliyor musunuz? Hayır, bilmiyorum. Hiç uyguladınız mı? Hayır, hiç uygulamadım. Ama haramdır, mekruhtur, günahtır gibi de bir yazı görmedim. Radyasyonu önlediği söyleniyor. Dolayısıyla kurşunda bir insanın üzerinde eğer negatif bir enerji varsa kırmaya yardımcı oluyor diye düşünüyorsa oluyordur.
Peki fal baktırmak geleceği engeller mi? Ya da
Allah muhafaza buyursun. Şöyle, şimdi falla ilgili ben danışanlarıma hep şunu vurguluyorum. Diyorum ki sevgili gönül dostlarım, eğer bir insan yaşanmışlıklarla ilgili size net bilgi veriyor ise, yani diyor ki bir yere gittim %100 beni bildi. Bu mümkün olabilmesi bir şartla olur. Üzerinde görünmeyen negatif enerji barındırıyordur. Bizim üç harfli dediğimiz, benim ecük mecük dediğim, bunlar onlara süfle yapıyordur.
evet, korkuyorum öyle ecik mücük de.
Tabii. Evet ama yapacak başka bir şey yok. Süfle yapıyordur. O yaptığı süfleyle de karşı taraf bu bilgiyi aktarıyordur. Dolayısıyla böyle bir yere iltifat etmek, dahil olmak, yani şeytana biat etmek gibi bir şey. Yani dolayısıyla dinimizde kesinlikle yasaklanmış bir olay.
<laughs> Fal baktırmak.
Fal yok. Bakmak, baktırmak, vesile olmak. Çünkü gaybı sadece Allahu Teala bilir. Neden? Neden? Niçin? Saniyeler içerisinde hayat değişiyor. Saniyeler içerisinde bütün sistem ters düz olabiliyor. Hangi falcı 3 saniye sonrasını bilebilir yani?
Onun için bunlara iltifat etmek, beyni negatif yönde etkilemek, oraya kilitlemek, insanları yanlış akışa sebebiyet vermek bence uygun değil. İnsanlara da diyorum ki ya hocam işte biz kendi aramızda yapmayın böyle bir şey. Tevekkel Teala Allahu Teala. Kimse hiçbir şeyi bilemez Allah'tan gayrı. Yaşanmışlığı biliyor ise bilebilir. Dediğim gibi o da şeytana biat etmiştir, bilgi alışverişi yapıyordur. Oralardan da size gelecek musallatlarla ömür boyu uğraşırsınız kurtarmak için kendinizi.
Peki mesela geçenlerde bir sanatçı astral seyahat yaptığını söyledi.
Tamam. <laughs>
Şimdi siz metafizik uzmanı olarak size sormak isterim.
Evet.
Şimdi astral seyahat nedir?
Evet, tabii.
Ruhun bedenden ayrılıp
Tamam. Doğru. Doğru anlatıyorsunuz. Bir.
dolaşıp gelmesi diye. <laughs>
Şimdi biz bunu miraç olarak taçlandırdık. Allah'ın değil, böyle bir şey mümkün değil.
Böyle bir şey mümkün mü? Önce onu sorayım.
Bu Allah'ın sevgilisi miraca yükselmiştir. Yani bunun adı astral seyahattir.
Peki bunu yapanlar mesela bayağı gittim astral seyahatte, şunu gördüm, şunu yaptım, şuradan mesaj geldi.
Şimdi bu bir meditasyondur. Tamam, ben size anlatacağım. Bugüne kadar ne ki biliyorum, ne ki öğrendim, deneyimledim, inanın bir kelimeyi saklamadan burada konuşmuşumdur.
Çok sağ olun.
Şimdi astral seyahat dedikleri bir meditasyondur. Oturulur, bir meditasyon ya da ibadet, dinlere göre değişir. O huşu halinde kişinin kendini kaybedip baygınlık ya da uyku halinde gördüğü rüyadır. Kendi kendi bedeninden, hani rüyamızda dağ görürüz, deniz görürüz, uçarız, gideriz, geliriz. Bu o kişinin bilinçaltındaki yerleştirmiş olduğu o baygınlık hali içerisinde yaşadığı durumdur astral seyahat. Yani onu hiç kimse bilemez. O kişi nereye gitti, nereden geldi? Böyle bir şey var, hepimiz astral seyahat yaparım. O bir tarafa da gidiyorsak ben isterim gidip kızımı görmek mesela. Birkaç saniyede olsa bir sarılıp gelmek falan. Öyle mümkün olduğunu düşünmüyorum. Yani evet, evet giderim yani hemen.
Sizin kızınız vefat etmişti değil mi? Başınız sağ olsun.
Hani arada bir meditasyona girer gider evladımı bir koklar gelirim. Bu zikirle ya da yapılan meditasyonlarla kişi kendinden geçene kadar tekrarları ve meditasyonlarıyla bir baygınlık ve bir uyku haline döner. O döndüğü halde de kendisi bir uçuşa geçer. Rüya alemindedir. Onu bilemiyoruz. Yani öyle eğer bir astral seyahat yapacak kadar ulvi olduysa zaten eteğine falan yapışmak lazım diye düşünüyorum.
Ay çok, yani ancak peygamber yapmış bunu miraca yükselerek.
Peki nasıl oluyor yani böyle
Vallahi ben hiç yapamadım, bilmiyorum onun için ama öyle olduğunu düşünüyorum.
olmayanı esasmış gibi anlatmak, yani gittim, gördüm.
Şimdi
Yani çok hakikaten merak ediyorum yani böyle bir astral seyahat kimler yapabilir, yapabilir mi?
Şimdi şöyle,
Siz diyorsunuz ki asla olmaz böyle bir şey.
yani bakın tekrar söylüyorum, uyku hali bir astral seyahattir zaten. Uykuda memleketinize gidersiniz, kendinizi Paris'te görürsünüz. Yani ne ise bilincinizin altı ya da işaretçi rüyalar da vardır. Haberci rüyalar.
Peki seyircilerimiz şunu sormuş, metafizik uzmanı nedir o zaman? Aynur Hanım merak ediyoruz demişler.
Ay tamam, hay hay, o benim alanım. <laughs> Çünkü gerçekten bu astral seyahatin de altını çizmek istiyorum. Uyku halinde ya da meditasyon anında bir baygınlık halinde kendinden ayrışıp o rüya aleminde bir şey yaşıyor. Bunun adını da astral seyahat olarak koydularsa ben buna bir şey demiyorum. Ben 53 yıldır metafizik yapıyorum. Daha bir yere gidemedim yani.
Yani ne demek metafizik peki?
Metafizik demek şu demek. Kainat kurulduğunda 7 gün içerisinde halk olan bu evren, yalancı gezegen, bizim dünya diye adlandırıldığımız Adem'le Havva anamızın bu gezegene gelip yerleşmesiyle beraber öğretiler geldi. Yani kaşık geldi, tabak geldi, yedik, içtik, evlendik, kadın oldu, erkek oldu, doğum oldu. Bu arada da iki tane öğretici geldi, Harut'la Marut. İnsanların üzerindeki kontrolsüz birbirlerine verecekleri zararla ilgili ne yapmaları gerektiğini öğretti. Yani doğum anını öğretti, hayvanı öğretti, akrep sokarsa ne yapmak lazım bunları öğretti. Ama biz insanoğlu büyüyüp tekamüle erdikçe bunu, bakın o zaman din falan yok, sakın bunu gelip İslamiyet'e bağlamayın rica ediyorum. Bu bir öğretidir, bu bir ilimdir, bu bir bilgidir, öğretilmiştir. Şimdi bu öğretiler adı şifacı olarak gelmiştir.
Hı.
Yani şaman olarak gelen bir takım ritüeller bugün bizim dünyamızda da uyguladığımız bazı gelenek, görenek olarak önümüze gelir. Metafizikçinin anlamı şifacıdır. Size baktığı zaman, yani tıbbi şifa olarak da sakın algılanmasın. Bütün program bunu anlatayım, bir daha anlatmayayım. Şimdi kalp çalışıyor, böbrek çalışıyor, dalak çalışıyor ama ölüm vuku buldu.
Ruh bedeni terk etti. Ruhu tutamazsınız, ruhu göremezsiniz. Ama kalbi ameliyat edebilirsiniz. Eğer bu kişinin üzerinde negatif bir işlem var ise, nazar gibi, adını söylemek istemediğim gibi ya da ecük mecük gibi, çünkü bu da insi ve cinsiyle beraber halk ettim dediği bu alemde Allah'ın kelamıdır bu. Dolayısıyla mescitte de camisi vardır.
Siz oradan bakınca mesela beni görebiliyor musunuz?
Vallahi görmek istemem yani ama bak görmek isterse evet.
Görmek istemez misiniz? Neden?
İzinli ve desturlu olmadan kimse kimsenin özeline giremez. Böyle bir şey yok. Ancak bir sıkıntınız var ise, bir müracaatınız var ise elinizi tutar bakarım. Şimdi ecüğünüz yok, mecüğünüz yok. Pozitifsiniz, aşk size akıyor. Parada sıkıntı yok. Neye bakıp ne söyleyeceğim? <laughs> Yalan olur yani.
Hayır, çok tatlısınız.
<laughs> Vallahi yalan olur.
Şu var mesela insanlar size en çok ne diye başvuruyorlar?
Şimdi neden geliyorlar biliyor musun? Ya da neden arıyorlar? Diyor ki Aynur Hanım, benim kızım okudu doktor oldu. Benim kızım okudu öğretmen oldu ya da terzi oldu. 42 yaşına geldi. Her şeyimiz var şükür. Gelen arkadaşlıklarını yürütemiyor. Sizi bir sormak istiyoruz. Üzerimizde negatif bir işlem var mıdır? Şimdi bu aura konuşuyor. Şimdi siz lilasınız.
Neyiz?
Lila, lila, lila.
Lila. Ne demek lila?
Lila morun açık rengi.
Ben mi lilayım?
Evet, lilasınız.
Herkesin bir rengi var mı?
Herkesin bir rengi var, saati, dakikası yaşadığıyla da değişir. Şimdi lilasınız, evet.
Şu anda lila görünüyorum.
Şimdi ya nereden göreceksin?
Ben göremiyorum ama kendimi.
Metafizikçi olman lazım. Böyle tık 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 geliyorsun. Göbek bölgene, yani dişil enerji bölgesi grileşiyor ise orada bakıyorsun ki bir bağlılık var. Orada bir renk değişikliği var. Nedenini soruyorsun. Ne? Neden? Orası hepsi lila, orası siyah ya da gri.
Ama bunu kişiden izin alarak yapıyorsunuz.
Tabii ki destursuz ve vekaletsiz ya da isteksiz olabilir mi? Cüz'i iradenle bir başka insanın özeline nasıl girebilirsin? Mümkünat yok. Zinhar yapamazsın yani. Ancak kişi size bir soru sorarsa siz de utana sıkıla edebiniz çerçevesinde aşmadan, kırmadan, dökmeden bilgi verebilirsiniz.
Aynur Hanım, aurada kaç renk var? Yani şu insan aurasında.
Vallahi insan aurasında, evrende ne gök kuşağında ne renk var ise o bizde mevcut. Günler de öyle. Mesela pazartesi başka, salı başka, çarşamba başka.
Günler, sayılar ve rakamlar hepsi bizim üzerimizde tecelli eder.
Hangi renk baskın olursa kişinin ışığı parlar?
Efendim ben şimdi bugün oranj giydim, çok ekranda belli olmuyor ama <laughs> oranj güzeldir, mor güzeldir, yeşil.
Benim de ışığımı görüyorsunuz, simsiyah.
Tabii <laughs> lilasınız. Hayır, bugün lilasınız. Bu lila mutluluk demek, paraya biraz yakınlık demek, mor tamamen para demek. Evet biraz, evet lila, lila olalım.
Lila olalım. <laughs>
Evet, aşkta umut varız.
Ha.
Yani henüz daha böyle bir karanlık ya da bir grilik yok.
Nasıl mesela burada herkes mesela kameramana baktığınız zaman Kübra'ya baktı. Mesela Kübra bir dakika, bir dakika.
Öyle var mı? Randevu alacaksınız efendim, müsaitse mi geleceksiniz?
Ama çok merak ettim, bir dakika. <laughs> Kübra'cığım izninizle biz seni gösteriyoruz ekranda.
Kübra, tamam.
Hüseyin'cim şöyle bir gelebilir misin Kübra?
Gösterme çocuğu. Tamam ben gösterme çocuğu.
Mesela Kübra'ya şöyle...
Niye gösteriyorsun?
Hayır merak ettim. Şimdi Kübra'ya bakıyorsunuz. Kübra'nın rengi belli mi?
Kübra'cığım çıkma bebeğim.
Ha?
<laughs> Kübra ben sana...
Gel, gel Kübra. Benim canım.
Tamam.
<laughs> Bak şimdi mesela hiç... Mesela rengi benim rengimde farklı mı? Görebiliyor musunuz bunu?
Kübra birazcık daha böyle sıkılgan, biraz kendini böyle disipline.
Evet o öyledir birazcık.
Siz tabii çok profesyonelsiniz. O da güzel ve sağlıklı yürümek istiyor biraz emin adımlarla. Biraz gel bana ifade çakranla ilgili bir iki dokunuş yapalım.
Allah Allah. <laughs> Peki çok teşekkür ederim Kübra'cığım.
Tabii.
Sağ ol canım benim.
Tabii Kübra çok güzelsin.
Şeyi çok merak ediyorum. Yani böyle insana böyle...
Muhteşemsin. Falcı gibi olduk şimdi burada ya.
Ama yok canım dediniz ya, herkesin bir aurası var, bir rengi var dediniz.
<laughs> Allah korusun. Evet, evet, evet ama ne yanlış bir şey yapmayalım da.
Merak ettim yani. Yok yanlış bir şey yapıyor muyuz?
Yok, Allah korusun.
Yok hakikaten merak ettim yani herkesin rengi
Evet, çok hoş bir bayan. Biraz ifade çakrasında biraz tutukluk var. İfadesiyle biraz içe dönük. Ama yürümek istediği yolda başarılı ve düzgün bir karakter.
çok. Gerçekten öyle.
Yani bir kere gördüm hanımefendiyi, burada baktım. Sırrınız göğsünüzde mezar olur. Yani ona vereceğiniz en ufak bir sır onun burasında mezar olur ve kalır.
Peki. Gerçekten öyle.
Evet.
Peki bir şey daha söyleyeceğim size. Mesela biz auramızı güçlendirmek için ne yapmamız gerekir? Hani kötü enerji, negatif vesaire, kötü gözden korunmak için.
Tamam, harika. Tamam, harika. Şimdi bize bir şey musallat olduysa, nazar gibi, sıkıntı gibi, ya ben de nazar edebilirim. Siz de aynada kendinize bakıp nazar edebilirsiniz. Bu vücut aurasından çıkan bir enerji, bunu kontrol edemezsiniz yani.
Evet.
Onun için maşallah diyoruz. Eğer bu bize geldiyse ve bizde bir blokaj oluşturduysa, bize yapılan ya da bakılan negatif enerji bizim önümüzde bir set oluşturduysa, okuduğumuz ayetler dünyayı sallar ama bu blokajı kaldırmaz.
Hı hı.
Yani şimdi siz ne dediniz? Nasıl auramızı yükseltip, enerji frekansımızı yükseltip nazardan nasıl korunuruz?
Korunabiliriz.
Ben de diyorum ki eğer bu bize vurduysa, bize bir tokat attıysa, bu bizde var ise bunu yükseltemezsiniz. Bu bir formüldür. Bunu bir metafizikçi çözer. Pırıl pırıl yaptıktan sonra aurayı yükseltmenin en güzel şeyi abdestli gezmek. Evden abdestli çıkmak. Çünkü enzü besmele ve abdestliye kolay kolay o sizin sevmediğiniz, benim de söylemekten korktuğum o enerjiler gelip musallat olmaz.
Mesela bazı dualar vardır.
Tabii onu söyledik zaten.
Nas, Felak, Ayetel Kürsi.
Onu söyledim, şimdi söyledim.
Onlar zırh gibi değil mi?
Onlar koruyucudur, zırhtır. Kapını kapattın, ayet kürsüyle kilitledin. Yürü, hiçbir şey olmaz. Allah.
Peki nazar boncuğu vesaire mesela atnalı göz için çok iyi der. <laughs>
<laughs> Şimdi mavi...
Ya da yedi dükkan süprüntüsü derler ya hani ev öyle şeyler yok mu?
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Yani yapıyor. Mesela ada çayı tütsülüyoruz evimize.
Şimdi bakın biraz önce dedik ki bu bir şaman kültürü. Otlar yakılır, ateşler yakılır, tütsüler yapılır. İşte bahar bayramı geliyor, evde ateşler yakılır. Pikniklerde üstünden atlanır. Sebep? Üzerimizdeki kışın negatifliği gitsin, bahara temiz girelim diye.
Gitsin diye.
Yani bizim hep kültürümüzde bir ateş yakma vardır. Yani o evin içinde güzel koku aslında. Anlatmak istediğim o. Adaçayı da, defne yaprağı da, lavanta da, özellikle gül yağı ve gül suyu. Bunlar o negatif enerjiye biraz uzaklaştıran hoş kokular. Bunlar nerede oluyor? Çöplüklerde oluyor, necasette oluyor, tozun olduğu yerde oluyor. Yani negatif enerji biraz daha karanlık ve izbe yerlerde olur.
Hı hı.
Ama pozitif enerji mis gibi kokan yerlerde olur. Dolayısıyla hanemizi temiz ve dediğim gibi lavantalarla tabii ki bunu mesela hep söylüyorum, birazcık gül yağı, lavanta, evet, biraz göbek bölgesi, tabii onlar böyle o kadar güzel, o kadar güzel enerjiler oluşturur ki inanamazsınız.
Bedenimizi de temiz tutarsak değil mi? Şuralara. Göbek çakrasına. Sonra
Mesela yine biz Nur Hanım'la atışacağız burada. O ecük mecük dediğimiz bu tırnak aralarında ve kulak arkalarında olur. Kulak memesi. Onun için lavantamızı ya da gül yağımızı <laughs> buraları kulak arkalarına böyle ovarak, evham geldi, vesvese geldi, kendinizi iyi hissetmediniz.
kulak arkalarına mı?
Hemen biraz bu burun deliklerinizin bu olduğu yere böyle hafif ovarak böyle atmanızda fayda var. Çünkü derler ya şeytan burnumun dibine geldi diye halk arasında. Aa, birdenbire böyle bir sanki böyle yüzüme çarptı, öfkelendim, kontrol edemedim kendimi. İşte onların bulunduğu yerler, oralara güzel kokular sizlere çok iyi gelecek.
Peki kötüleri böyle dışarı def ederken iyileri alalım.
Evet, evet.
Parayı neyle çekeriz?
Tabii tabii. Parayı, ah para.
Heh.
<laughs> Ah para, bu para.
Para, para, para.
Ama
Varlığı bir dert, yokluğu yara.
şimdi ben bazen diyorum ki para olmadan ibadet bile yapamıyoruz.
Bu dönem için konuşuyoruz.
Evet, evet.
Gerçekten sokağa adım bile atamıyorsun.
Yapamıyorsunuz yani şurada gördüğünüz bir dul, bir yetim, bir öksüz bir şey yapmak için cüzdanınıza bakıyorsunuz. Cüzdanda bir şey yok. O da sana bakıyor. Var da vermiyor zannediyor. Oysa yokluk şeytanın adı. Allah hiç kimseyi yoklukla terbiye etmesin. Kainattaki bütün zenginlikler Allah'a mahsus. Ben her zaman diyorum ki bir lokma bir hırka istemeyin. Gani gani isteyin. Çünkü Allah'ın şanına çok vermek yakışır. Çeşmenizi açın, musluğunuzu açın, sabah suyunuz akarken ne öğrettik? Dedik ki buralarınızı ama önce tabii elinizi yüzünüzü yıkayıp abdestinizi alıp, çünkü para ele gelir. Parmaklarla sayılır. Evet geldi. Nasıldır? Böyle yapmak ne demek? Para var mı demek. Yani onun için buraları çalıştırmak lazım. Para akar gelir.
Gelsin.
Gelince de vermek lazım.
Tabii.
Paylaşılmayan paranın önünde blokaj olur.
Bence paylaşılmayan sevginin de önünde blokaj var.
Tabii ki, kesinlikle.
Sadece para değil yani.
Ama her şey böyle, bilgi böyle mesela.
Sevgi de böyle. Bilgi de böyle, doğru.
Niye ben buradayım? Hani hep söylüyorum, gülüyorlar. Diyorum ki dizide mi oynayacağım? Bak saçlarım lüle lüle.
Bugün de saçlarınız çok hoş olmuş.
<laughs> Hasan Bey sağ olsun yaptı. Dedik hocam bu sefer şöhret oldum oldum olamadım bir daha olmam dedi. Bakın size.
<laughs> Ay Hasan Bey şahane yapmışsınız saçlarını.
Ya gerçekten dedim tamam Hasan Bey sağ olsun.
<laughs> Çok tatlısınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Sonsuz sonsuz sağ olun.
Metafizik uzmanı Aynur Akgün auramızı temizleyecek, enerjimizi güçlendirecek, parayı bize çekecek, sevgi, aşkı çoğaltacak çok güzel tavsiyelerde bulundu.
Evet inşallah. Teşekkür ediyorum.
Aynur Akgün'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben de inşallah en kısa zamanda inşallah.
Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun.